Birkaç gün ara vereceğiz belki. 10 gün falan çünkü tatile ayrıldık. Biraz gezeceğiz, tozacağız. Almanya'nın altını üstüne getireceğiz. Gezeceğiz biraz. Almanya'nın tadını çıkaracağız.
Niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Müjgan. Müjgan.
Birkaç gün ara vereceğiz belki. 10 gün falan çünkü tatile ayrıldık. Biraz gezeceğiz, tozacağız. Almanya'nın altını üstüne getireceğiz. Gezeceğiz biraz. Almanya'nın tadını çıkaracağız.
Sevgili dostlar, Almancı Tolga Aforizmaları 1.0 olarak sezonu burada noktalıyoruz. Biz de insanız değil mi? Bizim de tatile ihtiyacımız oluyor. Her ne kadar diplomasız filozof gibi Almanya'nın altını üstüne getiremesek de Akdeniz'in altını üstüne getiririz. Sezonu kapatmamız bitiş değil, yeni bir başlangıç olacaktır. Bu sezonda diplomasız filozofun bütün çelişkilerini mizahla ortaya koyduk. Diplomasız filozofun birçok patolojik yalanları burada konuşuldu. Mizah, Bayraktar TB2 gibi savaşların kaderini değiştiren bir silah olduğu için diplomasız filozof gibiler karşımıza çıkamadılar ve kafalarını hiç dışarı çıkarmadan sığınaklarında ıslık çaldılar. Sevgili dostlar, Ekim ayında başlayacağımız yeni sezonumuzda artık olaylar kısa, net ve tokat gibi anlatılacak. Karikatürler daha güçlü olacak, Müjgan Hanım'ın analizleriyle final tokadı her bölümde gelecek. Şimdi sezon kapanışı için sözü uzman klinik psikologumuz Müjgan Hanım'a bırakıyoruz.
Diplomasız filozof için bir sezon daha kapandı. Ama diplomasız filozofun psikolojik çıkmazları bitmedi. Yeni sezonda da biz, bu bedava felsefenin aslında ne kadar pahalıya patladığını göstereceğiz. Kısacası, bedava felsefe bitti, artık tokatlar konuşacak.
Sezon finalimizi burada tamamlıyoruz. Almancı Tolga Aforizmaları 2.0'da görüşmek üzere.